Deniz Gezmiş'in son arzusu neden bu konçertoyu dinlemek olmuştur acaba? Siz şimdi çalınması çok zor olan bu muhteşem gitar konçertosunu dünyada tam anlamıyla yorumlayabilen tek üstad olan Paco de Lucia'dan dinlerken ben de anlatayım size neden. Joaquín Rodrigo Verde bin dokuz yüz bir yılında İspanya'da Valencia Sagunto'da doğar. Henüz üç yaşındayken difteriye yakalanır ve görme yetisini kaybeder. sekiz yaşında solfej ve piyano ve keman eğitimine başlar. Sonunda piyano virtüözü olur. Birçok da klasik müzik eseri yazar ve uluslararası ün kazanır. Ancak tüm dünya Rodrigo'yu Concierto de Aranjuez, Rodrigo'nun Gitar Konçertosu adlı eseriyle tanır. Rodrigo bin dokuz yüz otuz üçte üç yıldan beri birlikte olduğu Kamhi ailesinin kızı Türk piyanist Victoria Kamhi ile evlenir. Sonrasında Kamhi piyano kariyerine son verip gözleri görmeyen kocasının asistanlığını yapar ve onun birçok dile çevrilmiş De la mano Joaquín Rodrigo, Historia de Nuestra Vida, Joaquín Rodrigo ile el ele Maestro'nun yanında Hayatım adlı biyografisini yazar. bin dokuz yüz otuz altı yılında İspanya'da Hitler ve Mussolini destekli General Franco komutasındaki askeri faşist güçler seçimle iş başına gelen sosyalistlerin Halk Cephesi koalisyonuna karşı ayaklanır ve İspanya tüm dünyanın gözü önünde korkunç bir iç savaşa sürüklenir. Avrupa ülkeleri Hitler'den çekindikleri için halka karşı yapılan bu kalkışmaya İspanya'nın iç meselesi diyerek sessiz kalırlar. Ancak birçok ülkenin devrimcileri, sosyalistleri ve antifaşistleri internasyonel tugaylar oluşturarak İspanya halkının yanında saf tutarlar. Üç yıl süren iç savaş maalesef Halk Cephesi'nin yenilgisiyle sonuçlanır ve İspanya'da Franco'nun bin dokuz yüz yetmiş beş yılında ölümüne kadar kırk yıl sürecek olan diktatörlük dönemi başlar. Rodrigo'nun bin dokuz yüz otuz dokuz yılında gözleri görmediğinden eşine bölümler halinde yazdırdığı Concierto de Aranjuez işte bu iç savaş ortamının eseridir. Konçerto altı yüz bin kişinin öldüğü bu iç savaşı, cephelerde faşizme karşı direnen devrimcilerin umutlu coşkusunu ve sonrasında yönetimi ele geçiren diktatör Franco'nun kendi halkına yaşattığı acıları ve yaptığı zulümleri anlatır.
Rodrigo bin dokuz yüz doksan dokuz yılında karısı Kamhi'nin ölümünden iki yıl sonra doksan sekiz yaşındayken vefat eder. Deniz'in son arzusu. İşte bin dokuz yüz altmış sekiz kuşağının lideri Deniz Gezmiş, kırk beş yıl önce altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş ikide gece yarısı idam sehpasına götürülmeden önce son arzusu olarak demli bir çay ve sigara eşliğinde Rodrigo'nun gitar konçertosunu bu nedenlerle dinlemek istemiştir. Konçerto bitip o idam sehpasına doğru yürürken Ulucanlar cezaevindeki tüm tutuklular da ıslıkla konçertoyu yeniden çalar. O günden beri de gençliğin dilinden hiç düşmez. Bize bu konçertoyu ezberlettin ya Deniz. Can Yücel üstadımızın deyişiyle acıyorsam sana anam avradım olsun ama aşk olsun sana be çocuk, aşk olsun. Hadi bakalım rastgele. Tüm Rodrigo severlere.